Ne zamandan beri araç kullanıyorsun?
Çocukluktan beri araç kullanıyorum hocam. 8-9 yaşında Akkuş'a çıkıyorum. Geliyorum.
Zaten bir çocuksun. Kaç yaşındasın?
Şu anda 18 hocam.
<laughs> Maşallah. <laughs> Kızlar duydunuz mu? Maşallah, tebarek Allah diyelim. Oğlumuza nazar değmesin.
Aman hocam nazar değdirmeyin. <laughs>
Bakın bekarız değil mi? Var mı sevgilin?
Bekarız. Yok hocam.
Tamam.
Şu an kafam ağrımasın hocam, istemiyorum.
Bakın yani gayet düzgün bir çocuk bak. Bekar kızlarımıza.
Vallahi hocam kız varsa evlenelim. <laughs>
<laughs> Değil mi? İyi bir kız bulursak kaçırmayız.
Vallahi bu zamana da iyisini hiç bulamadım hocam. Nasip olmadı.
Daha yaşın çok küçük inşallah.
Annem bulur hocam.
Önce iş, askerlik, ondan sonra kız her zaman bulunur. Ne yapacaksın kızı?
Askerliğimi yapmadan zaten hocam hayatta evlenmem.
Yo, güzel kullanıyorsun maşallah.
Allah razı olsun hocam.
İşte ya erkeklere verdikleri için öyle. Bayanlara da verseler bizimkiler de kullanır. Daha da iyi kullanırlar aslında. İşte tamamen cesaretleri onları kurtarıyor. Başka bir şey değil.
Vallahi hocam ben de cesaret mesaret. 8 yaşında bana bir marşa bas dediler. Ben o zamandan başladım.
Şuna yol ver. Bak adam sinyal verdi. Bak nasıl yol veriyorum. Gördün mü? Demek istediğim bu. Sen niyetini söylemezsen bilemeyiz. Bence var ya o çocuğu biri sıkıştırdı herhalde.
Doğru diyor.
Bak polisi beklemiş.
Ya otobüs, kamyon falan sıkıştırmış olabilir.
Onu büyük ihtimal sıkıştırdı. O da olay yerini terk etmedi. Trafiği aradı. Gördün mü?
Ama o adam kaçmış gitmiş olabilir hocam. Hop kırmızı ışıktaymışız.
Ha o evet. Aferin sana. Ama iyi yakaladın.
Vallahi hocam geçmeyelim ceza.
Konuşurken Arkada polis var.
Ben alışkanım hocam.
Ceza yedin mi hiç?
Yedim hocam.
Kaç kere?
Oo.
<laughs> Kıyamam ben.
Driftten ceza yedim. Efendime söyle 7 milyar.
Kaç para yedin driftten?
Ama plakaya girdi hocam, bana girmedi.
Oğlum sen boşuna mı çalışıyorsun? Onu kim ödedi?
Yok hocam taksit yaptırıyorum devlete. Taksitleme.
Tamam da boşuna çalışıyorsun. Kaç para maaş alıyorsun sen?
4.
4 milyar maaş alıyorsun. Boşa çalıştın 2 ay.
Olsun hocam ya, bir şey olmaz. Sana geleceğine mala gelsin hocam.
Vay vay.
Polis görmedim ben hocam. Tam yana bir oturdum göbekte. Yırta yırta gittim, dolu motorluydu. Benim arabam 350 beygir.
Bir gün de bize atar mısın drift arabayı getirsen?
Sorun yok hocam. Getireyim hocam.
Videonu çekeyim senin.
Yok hocam aman aman. Ben kimseye video çektirmiyorum.
Ya tamam benim kızlara bir drift at. Nasıl atılır onu göster.
İsterseniz bunu da yapalım hocam.
Ya bu kursun arabası şimdi olmaz.
<laughs> Ama bu kursun arabası. Şimdi piston miston çıkartır.
Bu benim sorumluluğumda aynı. Kendi arabanı getir bir gün beni ara ben geleyim tamam mı? Şu şey var Hasanköy'ün orada bir pazar alanı var.
Sorun yok hocam.
Orada yaparız.
Yok hocam yok. Ben şehir içinde de yaparım onu. Sizin canınız sağ olsun neymiş. İki bir lastik yakarız yani. Ben düğünlerde falan çok lastik yaktım.
Niye zevk mi alıyorsun? Yazık günah değil mi? Bir lastik kaç para biliyor musun?
Hocam ben zaten jant lastikçiyim.
Oğlum sen bu dünyaya boşa çalışmak için mi geldin? Anan baban seni niye dünyaya getirdi? Hayırlı evlat ol diye. Niye masraf çıkartıyorsun?
Hocam zaten hayırlı evladım. Çocuktan beri çalışıyorum ben.
Ama masraf çıkartıyorsun.
Ama masrafım kendim hocam. Aileme hiçbir zaman şey yapmadım.
Ama tamam da şimdi şöyle düşün. Mesela güzel maaş alıyorsun. Biraz birikim yapsan, altına bir sıfır araba alsan, bir ev alsan küçük yaşta.
Arabam var zaten hocam. Doğan Selex'im var. 97 model.
Allah'ım ya ne kadar güzel ya. Yaptıkları şeylerle mutlu oluyor. Biraz da bize şunu aşılasan. Ben en ufak bir şeyde kafaya takıyorum mesela.
Yok hocam, ben hiçbir zaman kafaya takmam. Zaten eve PTT geldiği zaman ben zaten tahmin ediyorum hocam.
Ha.
%100 ceza gelir diyorum. Başka ne gelecek? PTT'ci abiyle kanka olduyduk ya Ece. Abi yine ceza yemişsin diyordu, getiriyordu bana. Eyvallah abi diyordum, alıyorduk.
Ya bu çocuk çok tatlıymış ya. Valla sabahtan sana kızdıydım ama.
Yok hocam estağfurullah. O benim hatam.
Benim canımı sıktı dedim bu. Ne dediğimi söyleyeyim mi sana?
Söyle hocam.
<laughs> Neyse inince söyleyeyim.
İnince söylesin.
<laughs> Şimdi.
Şimdi siz bunu YouTube'a yayınlayacaksınız değil mi?
Tabii ki de.
Benim o direkt cezalarımı bir devlet var, devlet dairesinden bir adam izlese ne yapacak? Yine ceza yiyeceğim ben.
Yok ya, yemez.
Şaka yaptım hocam, hatırlat.
<laughs> Onu yapamazlar. Şu an hani kanıtı var mı? Konuşuyoruz. Belki de yalan konuştuk. Ama bence yapma ya.
Yok hocam. Keşke yalan olsaydı hocam.
Yazık günah değil mi?
Keşke yalan olsaydı hocam.
Git boş yolda istediğini yap. Niye yolda yapıyorsun?
Yol benim. Bekleyin.
Evet. Yap onlara bir selektör. Geçtik.